Merhaba Kıvanç Batu. Sen ne yapıyorsun? Hamakta mı sallanıyorsun?
Hamakta sallanıyorum.
Çok beğendin mi sallanmayı? Oh, keyfi de keyif.
Keyfi de keyif.
<laughs> Biz biraz önce tavuklarımızın karnını doyurduk. Şimdi de oyun oynamaya geldi sıra, değil mi Kıvanç?
Oyun
Biraz hamakta sallanacağız.
Biraz da zıplayacağız.
Sonra evet. Zıplamaya mı gideceksin?
Zıplamaya gideceğim.
Götüreyim mi seni zıplamaya?
Götür.
Kalkacak mısın hamaktan?
Kalkacağım.
O zaman... Aa, horoz bağırıyor. Tut elimden. Dur. Düşersin. <laughs> Dur bekle. İn. Ne taraftan iniyorsun?
Şuraya.
Hopla. Ama ayağını öbür tarafa çıkarmışsın. O zaman bu taraftan in. Evet, tuttum seni. İn bakalım. Gel. Gel şimdi benimle. Burada da salıncak varmış. Seni küçük bir papağan yapabilirim. İster misin? Seni küçük bir papağan gibi kafese koyabilirim.
Ne yapacağız?
Seni kafese koyayım mı?
Hayır, kafesine koy.
Gel.
Sen de oraya. Kendini koy.
Gel bakalım. Küçük kafese çık.
Küçük kafes.
Otur bakalım buraya şimdi. Şimdi bak. Sen ne oldun Kıvanç?
Para.
Sen bir kuş mu oldun?
Kuş oldum.
Öt bakayım kuşlar gibi.
Vi, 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 vi.
<laughs>
Aa, benim.
Kıvanç Batu küçük bir kafeste. Şimdi zıplamaya gidecek. Hadi gel bakalım, yardım edeyim sana bir daha. Kafesten bir kuş çıkardım. O küçük kuşu aldım. Şimdi zıp zıpa koyacağım. Gir bakalım küçük bir kuş. Ayakkabılarımızı çıkarmamız lazım. Bir saniye. Ayakkabılarımızı çıkarmadık. Hemen diğer ayakkabımızı da verin bana. Alamıyorum ayakkabıyı.
<laughs>
Evet. Gir bakalım içeriye, bir zıpla küçük adam. Koş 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 koş. Zıpla. Çok hızlı. Öyle yürüyerek değil. Hop hop diye. Yukarıya hopla bakayım Kıvanç. Hopla. Havaya hopla. <laughs> Sen zıplamayı bilmiyor musun yoksa? Sana yardım edeyim mi?
Hayır, ben kendim.
Gel bakayım, bir elimi bir tut. Önce ben sana korkmadan nasıl zıplayacağını göstereceğim. Gel. Tut elimden. Şimdi hop. Hadi. Hopla. Evet, böyle. <laughs> İki ayağınla birlikte zıpla. Ne oldu küçük adam? Yoruldun mu?
Yoruldum şimdi.
Hı hı.
Burada oturayım iyice.
İyice oturacaksın. Dinlenmek için mi?
Dinlenmek
Gel bakayım, ben en yükseğe kadar zıplayabiliyor musun? Çok merak ediyorum. Bir zıpla da ben bir göreyim ama en yükseğe. Of of. Aman tanrım, bu ne kadar yüksek. <laughs> Kaçtı yine. Hadi. Şimdi yine en yükseğe, uzaya kadar zıplayacaksın, tamam mı? Zıplayabilir misin? En üste kadar zıpla. Gel bakayım bir göreyim ne kadar zıplayacağını.
Aa, örümcek.
Örümcek mi? Abiyi de çağıralım mı?
Örümcek.
Abi de zıplasın mı seninle? El ele tutuşup zıplamak ister misiniz?
Zıplasın ama zıplama isteriz.
Dur çağıralım. Çağan! Gel zıplamaya. Abi de geliyor. Şimdi bak, abin en yükseğe kadar zıplayacak. Görecek misin sen de onu?
Ben de zıplayayım mı?
Tamam, sen de onunla zıpla.
Ama bak elini tuttu.
Çağan, sen en yükseğe kadar zıplayabilir misin? Buraya gel ama bizim tarafımıza.
Ben de zıplayayım mı on yükseğe kadar?
Hadi. Sonra da Kıvanç'ın elinden tutarak da ona da en yükseğe kadar zıplamayı göster.
En yükseğe kadar mı?
Evet, en yüksek. Şimdi Çağan ne kadar yüksek zıplayacağız görecek.
Ben yükseğe bilmiyordum.
Bak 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 bak. Abiye bak. Oo! Gördün mü?
Ama örümcek.
Şimdi sen de abinin ellerinden tut. Seni de zıplatsın o şekilde düşmemen için. Hadi Kıvanç.
Hadi gel.
Hadi tut abinin ellerinden, zıplayın birlikte.
Kıvanç, çok eğlenceli olacak.
Wow, gördün mü? Hadi sen de zıpla, abin de görsün ne kadar zıplayabildiğini. Hadi anneciğim. Tut abisi elinden. Sen zıplayınca korkuyor. Sen dur. Ellerinden tut kardeşini.
Hadi.
Tamam, şimdi sıra Kıvanç'ta. Hadi bakalım zıpla Kıvanç sen de.
Hadi bakalım. Ben bir şey anlamadım.
Atla hadi bakalım Kıvanç. Bir de sen en yükseğe kadar. Hadi. Seni bekliyoruz. Zıplamak istemiyor musun?
Hayır, ben çağırma.
Sallanmak istiyorsun. Peki hamakta mı sallanmak istiyorsun? Nerede sallanmak istiyorsun?
Hamada. Salıncak da var burada.
Salıncak da var, hamak da var. Hangisini istersen onda.
Ego.
O zaman biz gidelim, zıplamayacakmışız demek ki.
Ben zıplayacağım.
Hadi gel gidelim.